Şu anda ODTÜ Mezunlar Derneği'nde izleniyormuşuz ve oradaki arkadaşlar, buradayım özür dilerim, ee, en iyi giyinen haberci senin olduğuna karar verdiler. Ben de gurur duydum, kendine iyi bak demiş sevgili Uğur abi. Teşekkürler, sağ ol. ODTÜ'lülere de selam olsun diyelim. Günün özetinde peki neler var? Öncelikle e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde hararetli bir tartışma vardı. Önce iki lider arasında, Bahçeli ile Özgür Özel arasında e, bir e, Kürtlük muhabbeti başladı. İşte Kürt seçmen en az eşittir veya çok eşittir, az eşittir diye. Ve e, o muhabbetin sonrasında da e, soy sop tartışması başladı. Tabii soy sop tartışması başlarken ister istemez arşive gitmek zorunda kaldık. iki bin on dört yılına yılında yılına gitmek zorunda kaldık. Erdoğan'ın Bahçeli ile ilgili zürriyetsiz sözleri hatırlatıldı. Mecliste peki e, e, yarın ne olacak? Meclis dışında daha doğrusu Erdoğan ve Bahçeli'nin bir araya gelmesi bekleniyor. elli artı birin konuşulacağı tahmin ediliyor. Bu toplantının Bahçeli'nin evinde olacağı düşünülüyor veya olma ihtimali yüksek diyelim. Ama her an için bir e, cayma da söz konusu olabilir. Ve tabii ki fon olayı, gizli fon olayı Denizbank'tan açıklama geldi. yirmi soruya yirmi cevap verdi Denizbank. Fatih Terim'le ilgili bir bölüm de var orada. Kaybım var, miktarını bilmiyorum diye de bir cümle paylaştı Denizbank'ın yaptığı, Denizbank yaptığı açıklamada. üç milyonla ilgili, gönderilmeyen üç milyonla ilgili bir açıklama yok. Ama şöyle bir tabir var. Bizim alacak veya borçlarımızda herhangi bir sıkıntı görülmemektedir diye burada Fatih Terim'i de düşünebiliriz. Açlık yoksulluk sınırı açıklandı Türk İş, Türk İş tarafından. on dört bin yirmi beş lira açlık sınırı, kırk beş bin altı yüz seksen altı lira yoksulluk sınırı. Bizden sonra sevgili izleyenler karşı karşıya var. Özellikle nokta atışını her ikisi de seyredin ama nokta atışında da İpek Özbey, Şekip Masturoğlu ve Rezan Hepözdemir'i alacak. Çünkü orada fona paralarını kaptıran e, sporcuların avukatları ve ne olduğunu daha iyi anlayacaksınız. Yarın aynı saatte saat yedide karşınızda olacağız. Türkiye'deki ve dünyadaki haberleri özetleyeceğiz. Aynı zamanda konuşacağız da. Saygı ve sevgiyle kalın.